Sometimes in the service of what is right,
Bazen doğru olana hizmet ederken korkunç şeyler yapmak gerekir.
you gotta do terrible things.
Bu ne oğlum? <laughs> Bu erkek mi?
It breaks my heart.
Kalbim kırılıyor.
I also am no moralist, sir.
Ben ahlakçı değilim efendim.
I wish I enjoy your freedoms, Mister Marston.
Keşke sizin özgürlüğünüze sahip olabilseydim Bay Marston.
I'm trying to find a man, an American, an outlaw named Bill Williamson.
Bir adam bulmaya çalışıyorum, bir Amerikalıyı. Bir Williams adında bir kanun kaçağı.
I believe he came here to seek protection from another outlaw named Javier Escuella.
Javier Escuella adında başka bir kanun kaçağından korumak istemek, koruma istemek için buraya gelmiş.
You're no moralist, but you hunt outlaws?
Ahlakçı değilsiniz. Ama kanun kaçaklarını mı arıyorsunuz?
So it would seem.
Öyle gözüküyor. Bu adamlar hakkında bir şey duydunuz
You heard anything of these men?
I am the government, or what is left of it.
mu? Ben hükümetin ta kendisiyim. Ya da ondan geriye kalan neyse oyum.
Outlaws seek each other.
Kanun kaçakları birbirini arar.
They're possibly hiding with thieves and killers who pose as freedom fighters in the hills around here.
Büyük ihtimalle bu civardaki tepelerde özgürlük savaşçısı süsü veren hırsızlar ve katillerle birlikte saklanıyorlardır.
They're united under one traitor named Abraham Reyes.
Abraham Reyes adında bir hainin komutası altında birleşmişler.
Where could I find this Reyes?
Nerede bulabilirim bu Reyes'i?
If I knew, I would be there, hunting him with everything that is true within me.
Bilseydim oraya giderdim. Bütün gücümle avlardım onu.
Reyes finds you.
İnsanları Reyes bulur.
Like cholera.
Kolera gibi.
<laughs>
<laughs> Onun gibi bir şey.
Something like that. But it's possible, though.
Ama yine de mümkün.
My men are trying to lure him into a trap.
Adamlarım onu tuzağa düşürmeye çalışıyor.
Possibly you could ride with us.
Belki bizimle gelebilirsiniz.
And if everything goes okay, I'm sure the coronel will help you.
Hem her şey yolunda giderse eminim ki albay size yardım edecektir.
Okay.
Tamam.
¡Vámonos!
Hadi gidelim.
You can take your horse or ride on the wagon.